Merhaba arkadaşlar, ben EnverTalha ve bugün ve bugün sizlerle birlikte Sims dördün e, nasıl indirilir ve e, şey kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak e, Chrome'a girip oradan, yanlış yazdım bir dakika, Sims dört indir deyip sokacağım, indir. Oradan sağlam indire girip sekiz gigabayt zaten oyunun büyüklüğü. Buradan indir var. Şu ana <laughs> basıyoruz arkadaşlar. Sonra burası açacak. Bu benim dediğimiz yer. Oradan bu muydu? Bu değil, bir dakika. Ee, şunlardan biriydi. OneDrive buydu galiba. Bu da bu değildi. Buydu. Heh. Heh. Buradan arkadaşlar ilk e, bunu diyecek. Buradan siz indire basın. Buradan da dosyayı in, indir deyin. Oradan bu şey çıkıp oradan indirmeye başlayın arkadaşlar. Bu şimdi indikten sonra e, ilk bir şuraya buradan program file kullanıcılar, kullanıcılardan e, örnek indirilenlerden buraya gelecek işte o <laughs> WinRAR gelecek arkadaşlar. Oradan WinRAR'dan ona masa üstüne şey çıkarttığımız zaman e, burası böyle olacak. Oradan <laughs> Beni okudan ilk olarak Sims dördün bulup setup'u kuracaksınız. Setup'tan bir dakika. Şuradan Sims'ten gelip şu setup X'e basıp kuruyorsunuz arkadaşlar. Ben bir kurayım sizinle birlikte. Bu Türkçe ne yazık ki yok. Stop müzik. Oradan e, C'ye kuruyorsun arkadaşlar. Program files'a. Create desk icon. Start desktop, yani masa üstüne bir tane şey simgesine kurun diyorsunuz. Oradan install yapıp e, kuruyorsunuz arkadaşlar. E, şu bir arkadaşlar kurulsun. Sonra şey ondan sonra <laughs> şey ne yapacağımızı size göstereceğim. Ee, bunu indir, e, buraya böyle bu sonuna kadar geldikten sonra buradan e, Clear alıyoruz. Bir dakika.
Bir dakika. Nerede orası? Geri dönmüşüm herhalde. Bir dakika. Nerede o? Son bir dakika. Zaten ben önceden bunu kurduğum için crack <laughs> dosyası gitmiş arkadaşlar. Yanlışlıkla şey iki tane kurmamışım Sims dörtten crack dosyasından. O yüzden şuradan bir Sims dört crack crack'ini ben bir indireyim. Normalde arkadaşlar size o dosyada çıkacaktır o e, crack yerinde Sims dördün crack'i. E, ben onu yaptığım için önceden e, yanlışlıkla onu şey yapmamışım. Tekrar tekrar <laughs> yapmamışım. O yüzden de e, tekrar indirmem gerekiyor. Şuradan bir indireyim hemen. TurboBit kadar boktan bir yer yoktur arkadaşlar. Bunu yüzden unutmuyorsunuz. En boktan yerdir. Az ön için ya, ne kadar saçma bir şey ya. Buradan indireyim bir. Tamam bir dakika. Şuradan bak bu bir elli üç saniye bitsin. Şuradan da bu burada zaten kuruluyor. O bitince size buradan e, o işte tamam diyelim. Diyelim crack'te örneğin şu internet dosyasını o şey içindekilerin hepsi olarak düşünün. Bunu alıp bunu alıyoruz. Diyelim bak e, burada bir Sims dördün e, örneğin buradaki C S G O'nun şey e, <laughs> şey Zula'nın şeyi gibi buradan basıp özelliklerden, bir dakika. Nerede o? Ha. Steam'de indirdiğimiz zaman demek ki şey olmuyormuş. Dosya konumu açılmıyor. Bir dakika. İşte ee, o simge simge çıkacak. Ee, şuraya bir yere bir yere çıkacak şuraya. Oradan ona basıp oradan diyeceksiniz ki dosya konumunu aç diyeceksiniz ve oradan bunu alıp onun o dosya konumunun içine onu atacaksınız ve taşı ve e, taşı ve değiştirme çıkacak ve taşı ve değiştir çıkacak. Siz e, şey taşı ve değiştire basacaksınız. Oradan da bunu taşı şey değiştireceksiniz. E, <clears throat> ve oradan da bastığınız zaman zaten Sims dörde açılmış olacak.
Yani çok basit bir şey yani. Zor bir şey değil. Burada zaten öyle diyor. Oyun kurulumu tamamladıktan sonra crack klasöründe bulunan dosyaları oyunun kurulu olduğu klasöre atıp mevcut dosyaları değiştireceksiniz. Ve de oyun sonra da çalışıyor zaten. Şuradan ben kapatayım. Şu bir insin. Aslında bak bu soktuğum internetim böyle değildi de. Ne olduysa bir anda düştü internet. Normalde sekiz yüz megabayt hızla yani ee, ilerliyordu da ne olduysa böyle oldu işte. Emin nasıl oldu bilmiyorum. Şu bir olsun da size bir göstereyim. Ee, şu şu şey bir tam olarak bitsin şurası. Ondan sonra zaten crack'in içindeki dosyaları bileceksiniz zaten. Oradan ee, dediğim şeyi yapın. Sonra zaten kesinlikle çalışacaktır. Sonra isterseniz internetten Yama, Sims dört Yama olarak, Türkçe Yama olarak şey indirebilirsiniz. Ama yani arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Sims dördü indirmeyin. Çünkü Sims dört yani e, ve Sims üç arasında hiçbir değişen bir bok yok. Sadece birazcık daha <laughs> karmaşık olmuş. Bir iki yer daha açılmış. Aslında Sims üç her türlü daha iyidir. Size diyorum ki sakın şey almayın. Sims dördü sakın e, indirmeyin. Steam'den de indirmeyin. Buradan da indirmeyin. Zaten büyük bir dosya. İndirmeyin. Gereği yok yani. Heh. Şimdi şu bir tam olarak bitsin bir. İşte arkadaşlar şurada şu şey çıkacak. Bitti mi? Fishing. Tamam, bitti. Oradan install. Şuna da doğru olmaz. Ee, büyük bir ihtimal arkadaşlar gerekiyor bu da. Oradan kaç bitse altmış dört ya da şey otuz iki bitse şey altmış dört ise buna basıp indirin. Gerekiyor çünkü. Hani bazen diyor ya e, şu şeyi şey yapmadığınız zaman, indirmediğiniz zaman e, bu şey aşılmayacak diyor. D L L C diye şeyler çıkıyor yani. Onun gibi. Sonra o da indikten sonra zaten bitti diyorsunuz. O kuruluyor bilgisayarınıza. Sonra buradan Sims dörtten dosya konumunu aç bakın. Buradan sağ tık yapıp sağ tık yapıp dosya konumunu aç var. Ona basıyorsunuz. Sonra size şey gelecektir. O crack'te zaten e, şu dosyada Burada crack'te sizin şu dosyanız olacak. Yani neyse, aslında bu değil de bu da sanırım dört tane e, küçük belgeler oluyor. Oradan bunu alıp bunun içine atıyorsunuz. Oradan taşı ve değiştir çıkacak. Oradan ya da ya da bu işte çıkacak. Bunu devam diyorsunuz. Bu da atıyor ve oyuna girdiğiniz zaman çalışıyor ve e, devam ediyorsunuz oynamaya. Bu kadar basit yani. Arkadaşlar e, sizleri şey sizleri şey şey çok seviyorum. E, beni izlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.